Bugün de benim uzmanlık alanımla ilgili bir konuyu ele alacağız. Görünen ve görünmeyen alemler. Tasavvuf, İslam aleminin bin dört yüz yıllık en önemli düşünce boyutlarından birisi. İslam'ın e, pekala çok farklı boyutları var. Örneğin e, hukuk boyutu var. İslam'ın hukuk boyutuna fıkıh deniliyor. İslam'ın akide boyutu var, buna kelam deniliyor. E, İslam'ın mimari, estetik e, bölümü var. İslam'ın bir de düşünce boyutu var. Bu düşünce boyutunun da farklı kısımları var. Düşünce boyutunun manevi olanı, görünmeyen tarafının insanların idrakine sunulmasına da tasavvuf deniliyor. Tasavvufta ilk önce varlık ele alınır. Bu aynı zamanda felsefenin de temel konusudur. Ontoloji deniliyor felsefede. Varlık nedir? Biz kimiz? Bizim yerimiz nerede? Biz nereden geldik ve nereye gidiyoruz? Şimdi nerede bulunuyoruz? Dünya kendi ekseni etrafında dönüyor. Ondan sonra güneş sistemi etrafında dönüyor. Ve bu dönüşte de bir mükemmellik var. Bunu bütün bilim adamları te- teslim eder. Yani bu mühendisliği hiçbir insan yapamaz. Ee, Kürtçe Mevlid-i Şerif'te geçer. Asumane besutun vi kirvedit surete ba halu hat bi afet. Besutun. Hani sen yaparsın da yuvarlak bir şeyi ama havada tutturamazsın sen onu. Onu bir şeylere oturtursun. Ama burada besutun. Mükemmel bir nizamla. Yıllardır hiç şaşmadan, milim şaşmadan. Hani milim şaşsa, hafif bugün yorgunum dese, ben biraz daha turumu e, dar alacağım dese, değil mi? Güneşe yaklaşsa yanacak. Hafif ben biraz şöyle bugün uzun döneyim dese donacak. Çünkü o belli güneşe bir mesafesi var onun. Şimdi bizim halk arasında çok güzel bir söz var, hatırıma geldi. Zulmê nekeli kesan, eğer neye serete yevere sere kesi kesan. Yani bir zulüm yaparsak o zulüm bizden çıkmazsa mutlaka ya çocuklarımızdan ya da çocuklarımızın çocuklarından çıkar. Bir şekilde o öyle kalmaz. Yani dünyada her şey birbirine bağlıdır. Bütün varlıklar tek varlığın parçalarıdır. Hepsi birbirinden etkilenir. Vücut da öyle. Bir vücudun bir hücresi kanser olursa diğer vücutları rahatsız eder. Kötü insan da öyle. Bir toplumda bir insan kötüyse o kanser hücresi gibidir. Bütün toplumu etkiler. Ahmed-i Khani Hazretleri öyle der. Vi zamani herkesek mimari divari khoya. Bu duvarı biz ördük. Bu duvar yamuksa bizim suçumuz. Temelini atarken sağlam atmadık. Düşüncelerimiz sağlam değil. Bakış açımız sağlam değil. Sağlam olmayınca da buradan düzgün duvar çıkmaz. Kalp inkılap mahallidir. Sevdiğiniz şeyler, arzuladığınız şeyler, hep olmak istediğiniz şeyler kalpte gerçekleşir. Yani her şeyin altında şevk, aşk ve muhabbet vardır. Bir şeye muhabbet beslemezseniz hiçbir şeye girişemezsiniz.
Bu paraya dahi olsa aşktır. Bu kadına dahi olsa aşktır. Bu devlete dahi yönelik olsa dahi aşktır. Bunların hepsinin temelinde aşk var. Ve kalp yapıyor bunu. Kalp da inkılap mahallidir. Kalp, inkılap kelimesi çok yakından ilişkili iki kelime. Değişim dönüşüm yeridir. Kalp, devrimler kalpte başlar. Yürekte başlar. Ondan sonra dışarıya sızar.
Bilim Kafe etkinliğinin e, halk ve üniversitenin bütünleşmesi konusunda oldukça iyi olduğu e, kanaatindeyim. Bu tür e, etkinliklerin olması, üniversitede yapılan e, bilgi birikiminin halkla paylaşılması, halkın buna ortak olması, beraber bir kaynaşma ve or, e, ortamının oluşması açısından oldukça değerli buluyorum. Aynı zamanda e, yerel halkın üniversite etkileşiminin artmasında da önemli bir payda sahibi olacağı düşüncesindeyim.
Gerçekten çok istifade ettik. Biz bunu çok önemsiyoruz. Özellikle Yükseköğretim Kurumumuzun başlatmış olduğu seksen bir ilde ve iki yüz sekiz üniversitenin bilim adamlarının halkla buluşması son derece önemlidir. Çünkü e, sadece bilimin ürettiği makaleler olsun ve laboratuvardaki çalışmalar akademide kalmamalı, halkla buluşmalıdır. Bu halkla buluştuğu zaman değer kazanır. Bilim sadece kafede de değil, aynı zamanda çayırda, merada çiftçilerimizi de aydınlatmalıyız. Bunu son derece kıymetli görüyoruz. Bu tür çalışmaların devam edilmesi hem halkımız açısından önemli ve halkımız açısından bilinçlendirme açısından son derece değerli görüyoruz.